Günhan Sınar'a dönelim. İstanbul Umum Servis Aracı İşletmecileri Esnaf Odası Başkanı Günhan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Zeynep Hanım. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizi sormalı.
Ben de iyiyim, eksik olmayın.
Sağ olun. Şimdi tabii size de tabii <laughs> servis ücretlerini sorarak başlayacağım.
Evet, evet.
Şimdi belli oldu. Bir onu da söyleyin. Fiyat nasıl? Geçen seneye kıyasla ne kadar arttı? Bir de tabii özel okullarda bir farklılaşma oluyor. Orada nedir durum?
Önce fiyattan başlayalım. Geçen sene oranla %60 oranında bir artış oldu. İlk dilimde 0,1 dediğimiz kilometre dilimi 1300 lira oldu.
Evet, açıklandı.
Burada %65 bir artış oldu.
Hı hı.
Ama diğer dilimlerde %60 bir artış oldu. İlk dilim dediğim gibi 0,1 kilometre 1300 lira. 23-25 kilometrede 3042 lira. Tabii bunlara %35 de rehber personel ücreti ekleniyor. Rehber personel ücreti biliyorsunuz rehber personelin kullanılması zorunlu olan okullarda.
Peki, yani yılın geri kalanında nasıl devam etmesini bekliyorsunuz?
Şimdi şöyle tabii biraz enflasyonist bir ortamda hareket ediyoruz. Siz tabii ekonomist olarak çok daha iyi takip ediyorsunuz. Tabii biz de kendi işleyişimizde yaşıyoruz bunu. Yani herhalde bu şekilde devam edersek Merkez Bankamız da biliyorsunuz enflasyon tahmini revize etti. Herhalde Ocak ayında yeni bir düzeltme, belki de Ocak ayını bulmadan hani yeni bir düzeltme olabilir. Ama bu noktada şimdi hani bu rakamlar, ücretler çok yüksek ücretler değil aslında. Yani servis hizmeti özel bir hizmet. Burada 1300 lira 0,1 kilometrede 16 çocuk taşıdığınızı düşünürseniz 18-19 bin lira para yapar. Yani hani bunlar çok yüksek rakamlar değil ama özel okullarda biliyorsunuz bazı sorunlar yaşıyoruz. Özel okullarda işte bu tarifeye uyulmuyor. Devlet okullarının yanı sıra özel okullarda işte yüksek ücretler, 2-3 kat ücretler alındığı söyleniyor. Biraz
Neden peki? Neden bu fark var? Niye özel okula devlet okulu arasında böyle bir uçurum oluşuyor? 2-3 katı alınıyor diyorsunuz. Yani
evet. Neden oluşuyor? Çünkü orada işleyişte bir sıkıntı var, bir çarpıklık var. Şöyle ki, şimdi özel okul tabii sonuçta bir ticarethane. Ben daha önceki yayınlarınızda şimdi benden öncekileri de seyrettim. Tabii orada özel okulda sonuçta bir ticaret yapıyor, para kazanmaya çalışıyor. Ama özel okullar bu hani işini direkt bir servisçi esnafına vermiyor. Bir şirketle anlaşıyor, taşımacı şirketle anlaşıyor. Taşımacı şirketle sözleşme yapıyor. Daha bu sözleşmeyi yaparken aralarındaki anlaşma işte özel öğretmen servisi, özel işte sosyal etkinliklere vesaire gibi yerlere servis hizmeti, belki işte okulun müdürüne, müdür yardımcısına belki sene içinde kullanabileceği bir kiralık araç gibi talepler sunuyorlar. Tabii hepsi değil. Bazı özel okullar.
Şimdi biz bunu nereden biliyoruz? Biz de bunu taşımacı şirketlerden duyuyoruz. Şimdi bunlar daha işin başında veliye yansıyor. Ücret olarak veliye yansıyor. Şimdi taşımacı şirketlerin burada öz mal araçları yok büyük oranda. Ne yapıyorlar? Taşımacı şirketler özel okulla bir sözleşme imzalıyorlar ve sağda aşağıda dönüyorlar benim meslektaşlarıma. Yani İstanbul Servisçi esnafına dönüyorlar. Bu arada bizim İstanbul'da 59 bin tane tahditli servis plakamız var. 59 bin aracın 25 bini geçen sene Büyükşehir Belediyesi'nden güzergah kullanım izin belgesi alarak taşımacılık yapmış. Dolayısıyla bu özel okulların sözleşmesini imzalayan taşımacı şirketler, ki bazı özel okulların kendi şirketleri var, taşıma şirketleri var, parantez içinde onu da belirteyim. Dönüyorlar, öz mal araçları olmadığı ya da yetersiz olduğu için bizim meslektaşlarımızla sözleşme yapıyorlar. Burada bizim meslektaşlarımız da mağdur. Niye mağdur? İşte %50, %60 komisyonla çalışıyorlar bu taşımacı şirketlerde. Hatta öyle şeyler var ki, yani örnekler var ki hala Mayıs-Haziran ayını almayı bekleyen bu özel okullarda benim esnafım var. Yani çalışmış aracıyla, emeğiyle, işte özel okulda o taşımacı şirkette sözleşme yapmış, çalışmış. Mayıs-Haziran ayını almaya çalışıyor hala. Bir taraftan da veli haklı olarak diyor ki ben çok yüksek ücret ödüyorum. Aşağıda benim meslektaşım diyor ki ben %50 komisyon ödüyorum. Mayıs-Haziran paramı hala alabilmiş değilim. Dolayısıyla buradaki düzenlemede bir yanlışlık var, bir çarpıklık var. İlişkinin yeniden düzenlenmesi gerekiyor.
Çözüm ne? Çözüm ne?
Çözüm şu, bakın hep söylüyorum. Yani zaten hani tabiri yerindeyse bu arabalar dışarıdan bir yerden gelmiyor. İstanbul'daki araç filosu zaten İstanbul Servisçi esnafının büyük oranda %80-90 oranında zaten araç bireysel taşımacının. Dolayısıyla hani devlet okullarında da mutlaka bazı sorunlar oluyordur. Devlet okullarında da bazen taşımacı şirketler sözleşmeyi almıştır. Ama genel anlamda devlet okullarında bireysel esnaf, bizim gibi taşımacı esnaflar sözleşme yapıyor. Orada bir düzenleme var. Özel okullarda da aradan hep söylüyorum. Hani velilerimiz şikayetçiyse burada, yetkililerimiz şikayetçiyse burada bir düzenleme yapalım. Aradan aracıları çıkartalım. İstanbul Servisçi esnafı zaten araç kendisinin, emek kendisinin, rehber personeller çoğu zaman işte eşleri, kızları, çocukları, akrabaları, yani hani işte kendilerinin. Dolayısıyla hani burada aradan aracı firmalar, taşımacı şirketler çıkarılsın. İstanbul Servisçi esnafı aynı kalitede zaten kendi aracıyla hizmeti veriyor. Bunu yapalım diyoruz. Bu düzenlemeyi hayata geçirelim bir an önce.
Günhan Bey, bütün özel okullar bu aracı kurum hizmeti mi alıyor? Bazıları dediniz diye anladım.
Yani şöyle, genelde yüzde, yani özel okulların hemen hemen hepsi mutlaka, yani çok azdır hani İstanbul'da özel, hani çok böyle spesifik örnekler vardır. Bir tane iki tane belki, ama onun dışında genel anlamda Şirketlerle anlaşıyorlar. Ve o baştan söylediğim gibi o şirketlerden bazı talepleri oluyor ama tabii hepsinin de talebi oluyor demek doğru değil ama hani burada bazı talepler olduğu ortada. Dolayısıyla hani bazen özel okullar diyorlar ki ben duyuyorum. İşte sizin yayınlarınıza çıktıklarında başka kanal, ya bizim böyle taleplerimiz yok. Madem sizin böyle talepleriniz yok taşımacı şirketlerden, bu taşımacı şirketler sizin öğrencilerinizi taşıyorlar. Siz bunlardan ücret alıyorsunuz okutmak için. Neden müdahil olup bu taşımacı şirketlerin aldıkları yüksek ücretleri sorunu kökünden çözmüyorsunuz? Neden müdahil olmuyorsunuz? O zaman da akla bu soru geliyor. Dolayısıyla burada mutlaka yeni bir düzenleme yapılması gerekir. Yani burada taşımacı şirketler madem burada işi çözülmez hale getiriyorlar, sokuyorlar. O zaman İstanbul Servisçi Esnafı hazır. İstanbul Servisçi Esnafı'nın filosu, araç filosu da biraz önce andım, yeterli. Sayısını da söyledim. Dolayısıyla aradan taşımacı şirketler çıktığı takdirde biz bunu yetkililere de söylüyoruz. İstanbul Servisçi Esnafı bu işin üstesinden gelmeye hazır.
Yani aradan onlar çıkarsa devletle aynı seviyeye mi gelecek özel okul servis fiyatları?
Tabii ki yani UKOME tarifesinden devlet okullarında zaten hani siz basın yayın kuruluşlarısınız. Devlet okullarından hani bir şikayet geliyorsa özel okullardan 100 geliyor. Yani bu zaten artık yadsınamaz bir gerçek olmuş durumda. Dolayısıyla biz hep diyoruz ki burada biz hazırız. Aradan aracıları çıkartın. Öğrenci velisi de mutlu olsun. Servisçi esnafı da hak ettiği ücretleri kazansın diyoruz.
Peki şöyle son 2 dakikada bir hızlı sektör toparlaması ve değerlendirmesi de yapalım. Bu yılla ilgili beklentileriniz, sıkıntılarınız, değerlendirmeniz nasıl sektörde? Nasıl bir gidişat öngörüyorsunuz? Bir küçülme endişeniz var mı?
Herhangi bir küçülme endişemiz yok. Yani hani şöyle bir endişemiz olabilir mi? Belki hani özel okullardan yeteri kadar ücret alamayan servisçi esnafı özel okul yapmamayı düşünebilir mi? Hani belki bunlar olabilir ama biraz önce söylediğim gibi Ocak ayına doğru mutlaka tarifede yeni bir düzenleme olacaktır. Belki Ocak ayına bile gelmeden. Hani ben çok fazla bir küçülme, yani herhalde bir tabii tahmin, enflasyon tahminleri.
Nasıl bir düzenleme bekliyorsunuz? Ne kadar olur?
Çünkü bizim aldığımız farklar tamamen enflasyonla orantılı farklar. Herhalde hani yine Ocak'ta %30, %40 bir düzeltme olur gibi görüyorum. Ama onun dışında fazla bir küçülme olmaz.
Yani Ocak'ta servis ücretlerine %30, %40 zam mı?
Talep edeceğiz. Öyle gözüküyor. Tabii biz talep ediyoruz. Karar veren UKOME İstanbul'da Ulaşım Koordinasyon Merkezi. Böyle bir durum söz konusu. Mutlaka Ocak ayına doğru geldiğimizde yeni bir düzenlemede bu enflasyonist ortamda gündeme gelecektir diye düşünüyorum. Vaktimiz varsa bir iki kelime de korsan taşımacılık için söylemek isterim.
Buyurun lütfen.
Şimdi biz velilerimizi hep uyarıyoruz. Komşu servis, işte Öğrenciyle işte apartman görevlilerine 4-5 öğrenci birleştirelim, verelim. O işte komşumuz 3-4 öğrenciyi götürsün, yarı fiyatını verelim. Bakın bunların hepsi korsan servistir. Şimdi neden? Şimdi bizim şoförlerimiz, bizim meslektaşlarımız İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden düzenli eğitim alıyorlar. Milli Eğitim'den alıyorlar, emniyetten alıyorlar. Bakın alkol ve uyuşturucu testi yaptırıyorlar her sene. Sabıka kaydı, sağlık raporu, psikoteknik raporu, bütün bunları sisteme girerek, yenileyerek öğrenci taşıyorlar. Keza rehber personeller de öyle. Demek ki biz bir eğitim alarak öğrenci taşıyoruz. Şimdi apartman görevlimizin, komşumuz bize dışarıdan çok iyi insanlar olarak gözükebilirler ama bunların ne kadar araç kullanabildikleri, psikoteknik durumları, diğer durumlarını bilemezsiniz. Bu özel bir hizmettir, özel bir iştir. Şimdi eğer hani çocuk taşımak bu kadar kolaysa neden servis araçları yönetmeliği var? Neden Büyükşehir Belediyesi'nin servis yönergesi var? Orada araç nitelikleri belli, şoförlerin, rehber personellerin nitelikleri belli. Demek ki bu özel bir eğitim isteyen bir alan.
Evet.
Dolayısıyla İstanbul'da 34 LAA 001 LZZ 999 kombinasyonlu tahditli servis plakasıyla taşımacılık yapılabiliyor ve ancak bu plakalı araçları kullanan şoförler emniyet, belediye ve diğer kurumlar tarafından denetlenebiliyor. Diğer araçların şoförlerinin kim olduğunu inanın ben de bilmiyorum. Devlet yetkilileri de kayıtlı olmadıkları için takip edemiyorlar.
Peki.
Dolayısıyla telafisi mümkün olmayan sonuçlarla karşılaşmamak için, daha farklı programlar yapıp üzüntümüzü, acımızı burada değerlendirmemek için İstanbul halkının, öğrenci velilerinin mutlaka söylediğim plakalı araçlara öğrencilerin taşıtmalarını istiyoruz.
Günhan Sınar, çok teşekkürler katıldığınız, katkınız için. Burada noktalıyoruz 60 dakikayı.